Yardım alma konusunda ortada ilginç bir durum söz konusudur. Biz insanlar yaşadığımız bir sorun karşısında yardım edebilecek insanları kendimize yakınlık veya uzaklık derecesine göre belirleyebiliyoruz. Bu hususta çoğu zaman en yakınımızda bulunan ve bize en iyi tanıyan kişileri umursamazken, uzakta bulunan ve hatta hiç tanımadığımız insanların fikirlerini normalden daha fazla önemseyebiliyoruz. Sanırım bu durum bizi tanıyan kişilere gerçek yüzümüzü göstermek istemediğimizden ve sürekli birlikte olmak zorunda olduğumuzu bilmemizden kaynaklanıyor. En azından bir yabancıyla karşılaşma sıklığımız eşimiz, dostumuza göre daha az, öyle değil mi? Fakat bu durum başka bir şeyi daha sorgulamamıza neden olmuyor mu sizce de? Yani yakın ilişkilerimizin ne kadar samimi ve doğal olduğu konusunda şüphe duymamıza neden olmaz mı böylesi bir tutum? Kendi gölge taraflarımızı ne kendimiz ne de bir yakınımız görmesin diye yaptığımız şu dolambaçlı işlere bakın siz. En büyük potansiyellerimiz orada saklanmış gün yüzüne çıkmayı bekliyor oysa ki.